Ben de o zamanlar Çakıl'da çıkıyordum. İzninizle.
Bırakın. Çalsın.
Evet. Nerede kalmıştık? Çakıl Gazinosu. Yeni az solist olmuştum. Küçücük de bir kızdım.
Kurtlar sofrasının...
Ah, bilmezsiniz.
Hadi canım. Siz de az değilsinizdir. Tanıyor muydunuz?
Ezel Bey. Tabii ki tanıyorum. Yurt dışından geldiğinde bir ortak arkadaşımız aracılığıyla tanışmıştık. Kumarı pek severdi. Yoksa başını derde mi soktu?
Biz de onu merak ediyoruz. Affedersiniz. Ben bir müsaadenizle küçük su...
Tabii göstereyim.
Zahmet etmeyin. O bulur.
Ben gerçekten bakmalıyım o telefona. Sonra da görmedim hiç. Çok kibar, çok tatlı bir çocuktu. Lütfen selamlarımı iletin kendisine.
Başka bir şeyi yok mu yani?
Yok. Ne olsun istiyorsunuz ki?
Serdar.
Ezel'e imkansızı başarması dileğiyle Doktor Hakan Asisler.
Serdar.
Geldim.
Alo? Aa, sen misin hayatım? Ah, tabii bana gelecektin değil mi? Ya onu ertelesek be cancağızım. Yok yok iyiyim iyiyim de hani layıkıyla karşılayamam seni diye. Ama bak sonra bekliyorum ha. Tamam canım, tamam. Hoşça kal.
Rastlaşmayın diye açtım.
Tamam mısın? Ne var orada?
Biz artık müsaadenizi isteyelim. Kusura bakmayın, rahatsız ettik. Nasıl hatun ama? Ağzı nasıl laf yapıyor? Lady, lady.
Tek kelimesine inandın mı? Bakalım Ezel hangi imkansızı başarmış? Şu Doktor Hakan Azizleri bir bulup soralım.
Nasıl geçti?
Sorunsuz.
Sevindim.